Yine dikkatsizlik ve bir anlık dalgınlık kazalara davetiye çıkardı. Şans eseri ölümlerin yaşanmadığı o kazaları Ankara'daki Mobese kameraları saniye saniye bakın nasıl kaydetti.
Kimi kırmızı ışıkta durmadı, kimi de durakta otobüs bekleyenlerin arasına daldı. Mobese kameralarına yansıyan bu görüntüler başkent Ankara'dan. İki gün önce güvenlik kameralarına yansıyan görüntülerde otobüs iki durağı ezip geçmişti. İşte o kazadan sadece birkaç saniye sonrasında Mobese kameralarına takılan görüntüler. Bir diğer kazada direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücü otobüs bekleyenlerin arasına girdi. Otobüs beklerken üzerlerine araba gelen yolculardan bazıları son anda kurtuldu ama o kadar şanslı olmayanlar da vardı. Adresi aynı, kaza farklı. Hatalar ardı ardına geldi. Kaygan yola bir de yüksek hız eklendi. Sürücü gibi yaya da hatalıydı. Karşıdan karşıya geçmek isterken acele etti. O hata neredeyse hayatına mal oluyordu. Yağmurun etkisiyle kayganlaşan yolda sürücü duramayınca kazada kaçınılmaz oldu. Kazalara kural ihlalleri damgasını vurdu. Kırmızı ışıkta durmayan sürücüler hem mobese kameralarından hem de kaza yapmaktan kurtulamadılar. Sevindirici olansa yaşanan bütün bu kazalarda can kaybının olmamasıydı. Kazalar sadece yaralanmalarla atlatıldı ama akıllarda işte bu görüntüler kaldı.